Branko, can we make a test and they say that we hear you? Arkadaşlar, bizi duyabiliyor musunuz şu anda?
For you or the ladies?
Yes. Arkadaşlar, bizi duyabiliyor musunuz?
Bana geliyor da herkese gelmiyormuş şu anda.
Herkese gelmiyormuş.
Yani herkesin gelmiyor şu anda sesi.
Yok,
Mesela benim var, Hilmi'nin var ama diğer arkadaşların yok.
şu anda senin sesini açtılar. Bozan, senin sesini açtılar, diğerleri mute.
Tamam. Tamam işte onlar sizi duymuyor.
Sesi kısılı. Bizi duymuyorlar.
Evet, onlara sizin sesiniz gelmiyor.
Some of them don't hear us.